Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sekizinci sınıflar için Rize İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanan soruları çözeceğiz. Hazırsanız birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuz arkadaşlar hafıza kartı oyunu. Aynı fotoğrafın ikişer karta basılı olduğu, aynı fotoğrafın basılı olduğu kartların ard arda bulunmaya çalışıldığı bir oyun türüdür diyor. Deniz'in satın aldığı hafıza kartı oyunu için toplam on üç kart vardır diyor. on üç çift kart var arkadaşlar. Kartların tümünü kapalı halde şekildeki gibi dizmiştir diyor. Oyuna başladıktan sonra yedi çiftin eşini bulmuştur arkadaşlar. Yani şu bir, işte iki, üç, dört, beş, altı, yedi eşi bulmuş olsun arkadaşlar, tamam mı? Eşleştirdiği kartları da kutuya atmış. Geriye kalanlar şurası. Kaç tane kart kalır arkadaşlar? altı çift kartımız kalır. altı çift. Yani on iki tane kartımız kalır arkadaşlar. Tamam mı? Diyor ki daha sonra kapalı kalan kartlardan üzerinde portakal fotoğrafı olan bir kartın hangisinin olduğunu hatırlamıştır. Diyelim ki şu portakal olarak hatırlamış arkadaşlar. Tamam mı? Diyor ki Deniz hatırladığı bu kartı açtıktan sonra, şimdi bunu da açtığı için arkadaşlar artık bu kart da açılmış oluyor. Açtığı ilk kartın bundan sonra arkadaşlar açtığı ilk kartın portakal fotoğrafı bulunan kart olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi kapalı olan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir tane kartımız kaldı. Bu on bir kapalı karttan bir tanesi portakal değil mi arkadaşlar? Geri kalan portakal. Dolayısıyla portakal olabilme ihtimali bir bölü on bir olur arkadaşlar. İkinci sorumuza geçelim. Şimdi sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Yukarıda verilen daireler içerisinde aşağıdaki kurallara göre A, B, C, D doğal sayılar yazılacaktır. Her sayının iki tane farklı çarpı, asal çarpan olacak. Birbirine değen daireler içine yazılan sayılar aralarında asal olacak. Her dairedeki sayı birbirinden farklı olacak arkadaşlar. Buna göre toplamımızın en az kaç olması gerektiğini sormuş. Şimdi öncelikle en küçük asal sayılarımızı yazmadan başlayalım arkadaşlar. iki, üç, beş, yedi, on bir, evet, on üç, bu şekilde gidiyor arkadaşlar. on yedi diye gider. Şimdi ben en küçük sayı elde etmek için bunlardan seçebileceğim en küçük değerleri almam gerekiyor. Arkadaşlar mesela ikiyi aldım. ikiyi ben buraya yazdım. Artık buralara iki yazamam B ve C'ye ama D'ye iki yazabilirim. Amacım kullanabileceğim en küçük sayıları en fazla sayıda kullanmak. Şimdi üçü de arkadaşlar ben buraya yazabilirim. Buraya da yazabilirim. Hocam ikinin yanına niye yazmadık? Şundan dolayı ben buraya yazarsam bir daha üçü kullanamayacaktım. Ama ben üç küçük olduğu için iki defa kullanmak istiyorum açıkçası. Anlaşıldı mı? Şimdi daha sonra beş ve yediye geldim. Şimdi beş ve yediyi ikilerin yanına yazabilirim.
Fakat burada on bir ile on üç kalıyor. O zaman da bu on bir ile on üçü üçlerin yanına yazdığım için sayılarım biraz daha büyüyecek. Dolayısıyla şunu yapalım arkadaşlar. beşi buraya, yediyi de buraya yazalım. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde. Bunların yanına da on bir ve on üçü yazalım. Şu anda kullanabileceğim en küçük asal sayıları kullandım. Elde edeceğim sayılara bakalım arkadaşlar. Burası yirmi altı olur. Burası on beş. Bunların çarpımı üç kere yedi yirmi bir arkadaşlar. iki kere yirmi, özür dilerim iki kere on bir de yirmi iki yapıyor. Şimdi bunların toplamı yirmi iki, yirmi bir, on beş, yirmi altı. Arkadaşlar bunların toplamı seksen dört yapar. Dolayısıyla cevabımız seksen dört bulunur. Diğer soruya geçebiliriz arkadaşlar. Evet. Burada bilimsel gösterimin tanımı verilmiş arkadaşlar bize. Aslı elinde bulunan dört metre uzunluğundaki ipi eşit uzunlukta parçalara ayırmak istiyor. Aslı ipi iki eş parçaya, sonra her bir parçayı tekrardan iki eş parçaya ayırıyor. Bu şekilde dört parça oluşturduktan sonra yine aynı şekilde üç kez daha bu işlemi tekrarlıyor. Son durumda oluşan en küçük ip parçasının en küçük arkadaşlar en son oluşacak. Yani bu kaçıncı bölme oluyor? iki defa böldü, üç defa daha bölüyor. beş defa böldükten sonra en küçük oluşan parçanın birinin bilimsel gösterimi soruluyor. Şimdi arkadaşlar başlangıçta bir bütünümüz var değil mi? Çubuğumuz bir tam. Daha sonra ben bunu bir kere bölmüşüm. Birinci bölmeden sonra iki parça oluşmuş. İkinci bölmeden sonra arkadaşlar dört parça oluşmuş. Şimdi dört parça oluştuktan sonra ben bunu üç defa daha bölüyorum. Yani bir, iki ve üç defa daha böldüm. Şimdi şuna dikkat edin arkadaşlar. Bak şurada oluşan iki üzeri sıfır arkadaşlar. Hep ikinin kuvvetleri şeklinde gidiyor aslında böldüğümüz zaman. ikinin birinci kuvveti, burası da ikinin ikinci kuvveti. Dolayısıyla ben buraya yazacağım parça sayısı ikinin üçüncü kuvveti oluyor değil mi? dört tane var. Her birini ikiye böldüğümde sekiz parça olacak. Aynı şekilde sekiz tane var. Her birini ikiye böldüğümde ikinin dördüncü kuvveti arkadaşlar on altı parça olacak. on altı parça her birini ikiye böldüğünüz zaman otuz iki parça olacak. Yani ikinin beşinci kuvveti. Buradan da otuz iki parça oldu. otuz iki eş parça. Dolayısıyla arkadaşlar biz dört metre uzunluğundaki ipimizi otuz iki eş parçaya böldük. Şimdi bunları sadeleştirdiği zaman arkadaşlar bir bölü sekiz bulunur. Şimdi şıklara bakarsak ondalık olarak verildiği için bizim bir bölü sekizi ondalık olarak yazmamız gerekiyor. O zaman bunu yüz yirmi beşte genişletiriz. yüz yirmi beşle çarptığımda sekizi bin yapar arkadaşlar. Dolayısıyla hem payı hem payda genişlettik. yüz yirmi beş bölü bin. bini yazarken de arkadaşlar on üzeri üç yazabiliriz. bine eşittir. Dolayısıyla ben şu alttaki paydadaki ifadeyi yukarıya alırsam yüz yirmi beş çarpı on üzeri eksi üç bulurum arkadaşlar. on üzeri eksi üç. Tamam mı? Şimdi bilimsel gösterim olmadı bu. Bunu da düzenlemem gerekiyor. Bilimsel gösterim olması için virgülün şurada olması gerekirdi. Yani bu sayımızı bir, iki basamak küçülttük. bir virgül yirmi beş yaptık. Sayımızı, kat sayımızı iki basamak küçülttüysek üssümüzü onun kuvvetini iki artırmamız gerekecek. Dolayısıyla buradan on üzeri eksi bir bulunur arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Diğer sorumuza geçelim. Dördüncü soru arkadaşlar. Paketleme malzemeleri üreten bir firma iki tür paketleme kağıdı üretilmektedir diyor. Kağıtları parçalara ayırmayı kolaylaştırmak için şekildeki gibi belirli aralıklarla çizgiler çizilmiştir diyor. Birinci türde arkadaşlar her sekiz çarpı on üzeri eksi iki metrede bir çizgi kullanılmış. İkincisinde de arkadaşlar her iki çarpı on üzeri eksi bir metrede çizgi vardır. Buna göre diyor rulo bir ruloda iki yüz metre kağıt bulunduğuna göre iki tür rulodan birer tane almış arkadaşlar. Yani burası da yine iki yüz metrelik bir rulo almış. Burası da iki yüz metrelik bir rulo almış. En sonunda diyor arkadaşlar kaç tane parça elde ederiz? Paketleme yaparız diyor. Şimdi ne yapacağız? Toplam uzunluğu her sekiz çarpı on üzeri eksi iki metre çizgi olduğuna göre ne yapacağız? Buna böleceğiz arkadaşlar. Şimdi bak sekiz çarpı on üzeri eksi ikiye bölüyorum. Şimdi arkadaşlar şunu düşünebilirsiniz. Şu iki yüzü ben iki çarpı on üzeri iki diye yazabilirim. Ya da hocam ben şunu şöyle yaptım. iki yüzü sekize sadeleştirdim. Yukarıya yirmi beş geldi. Paydadaki on üzeri eksi iki idi. Yukarıya aldığımızda kuvvetin işareti değişiyordu. on üzeri iki yapar. Dolayısıyla burası da iki bin beş yüz adet parça gelir. Evet. Buraya baktık arkadaşlar. iki yüz. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Şuna böleceğiz. Dolayısıyla ben e, ne yapayım? Şuradan hemen direkt buraya yazayım. iki çarpı on üzeri eksi bir metrede oluyor arkadaşlar. Şunlar sadeleşirse yukarıda yüz kalır. yüz. Şu on üzeri eksi biri de ben yukarıya aldığım zaman kuvveti işaret değiştirecek. on üzeri bir olacak. Dolayısıyla buradan da ne gelir arkadaşlar? on ile yüzü çarptığımızda bin gelir. Buradan da elde edeceğim parça sayısı bin. bin buradan, bin beş yüz, iki bin beş yüz buradan, toplamda da arkadaşlar üç bin beş yüz parça elde ederim. Diğer soruya geçelim arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Şimdi Rize ilinde yapılan bir dolgu sahasında çalışan iki farklı tonajlı kamyonun çalışma periyotları verilmiştir. Bu iki kamyonun boş olarak işe aynı anda başlayıp hiç ara vermeden düzenli periyotlarla bu işi aynı anda bitirdiklerini görüyorlarmış arkadaşlar. Buna göre en az kaç ton taşımışlardır? Şimdi Eşit olan ne burada? İşi aynı anda bitirmeleri. Yani süreleri aynı olacak arkadaşlar. İşi bitirme süreleri. Dolayısıyla aynı anda gerçekleşme soruları gibi düşünebilirsiniz. Yani bizi ekok sorularına götürüyor arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Bu arkadaş otuz dakikada doluyor. elli dakikada gidip boşaltıp geri geliyor. Dolayısıyla toplamda bir seferini seksen dakikada gerçekleştirir. Bu da arkadaşlar yirmi beş dakikada doluyor. kırk beş dakikada git gel boşaltma işlemini yapıyor. Tekrardan dolması için geçen süre, yani bir sefer için geçen toplam süresi yetmiş dakika. Arkadaşlar seksen ile yetmişin ekokuna bakalım. seksen ile yetmişin ekoku. Asal çarpanlarına ayırıp yapabilirsiniz. Ya da direkt arkadaşlar eğer seksenin yedi katı beş yüz altmış, yetmişin de sekiz katı beş yüz altmış olduğunu görebilirseniz daha kolay sürede işleminizi gerçekleştirirsiniz. beş yüz altmış dakika arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla bu beş yüz altmış dakika sürmüş bunların en az işlemi. Şimdi bu seksen dakikada bir sefer yapıyor. beş yüz altmış dakika için toplamda yedi sefer yapmış olur. Bu arkadaş yetmiş dakikada sefer yapıyor. beş yüz altmış yetmişe böldüğümüzde toplamda sekiz sefer yapmış olur. Dolayısıyla arkadaşlar bu sarı kamyonumuz her seferde on beş ton götürüyordu. yedi kere on beşten yüz beş ton taşımış olur en az. Bu arkadaşımız beyaz kamyon her seferde on ton, on ile sekizi çarptığımızda seksen ton taşır. Dolayısıyla ikisi toplamda yüz beş artı seksenden yüz seksen beş ton taşımış olurlar. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi matematik öğretmeni Serpil Hanım sekiz B sınıf öğrencilerinden proje ödevi ala, konusu olarak bazı matematikçilerin hayatlarını ve matematiğe olan katkılarını araştırmalarını istemiştir. Bu matematikçilerin isimleri kartların ön kısmına, sayılar ise arka kısmına yazılmıştır. Öğrencilerin birer tane kart seçmeleri istenmiş ve seçtikleri kartlar ile ilgili aşağıda bilgiler verilmiş. Bu bilgilerimiz. Buna göre öğrencilerin seçtiği matematikçiler hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Şimdi Faruk karekök içindeki sayı tam kare olan sayıyı seçmiştir. Arkadaşım bunlara baktığımızda tam kare olan sayımız nedir? Burası. Dolayısıyla Faruk Fibonacci'yi seçmiş. Dolayısıyla A seçeneği ve D seçeneği gitti. Daha sonra arkadaşlar Güven Pisagor. Burada da Pisagor var. Güvene bakmaya gerek yok ama yine de istiyorsanız bakalım sekiz ile dokuz arasında ne yapıyorduk? Karelerini alıyorduk arkadaşlar. Kök içinde yazıyorduk. sekizin karesi altmış dört, dokuzun karesi seksen bir. Yani kök seksen bir ile kök altmış dört arasında olacak. Baktığımızda kim var? Pisagor var. Zaten bunu bulduk. Tamam mı arkadaşlar? Devam edelim. Yusuf kartlardan on bire yakın olan seçiyor. on biri karekök içerisinde yazarsak arkadaşlar on birin karesi yüz yirmi birdir. Dolayısıyla yüz yirmi bir karekök içerisinde hangisi yakın? Harezmi'dir. Yusuf da Harezmi. Cevabımız B seçeneği oluyor.
En son Berk'e de bakalım. Berk neymiş arkadaşlar? beş ile altı arasında sayı seçiyor. beşin karesi yirmi beş. Karekök yirmi beş ile altının karesi otuz altı. Karekök otuz altı arasındaki sayımız da Öklit'tir. Zaten buradan Berk'in Öklit olduğu da görülüyor. Cevabımız B seçeneği. Son sorumuza geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi yarıçap uzunluğu R olan bir çemberin çevre uzunluğunu veren formül çarşaftaki iki pireydi arkadaşlar. Şimdi Ayşe ve Aslı ellerindeki ipleri kıvırarak karesel bölgeler elde etmiştir. Bunların hepsi kare arkadaşlar, her biri. Ayşe ve Aslı ellerindeki ipleri daha sonra ne yapmışlar? Birleştirip birlikte kıvırarak yarıçapı on santimetre olan çember ve en büyük alanlı bir kare elde etmişlerdir. Elde edilen karenin alanı en fazla kaçtır diyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar alanı verilen karenin bir kenar uzunluğunu bulalım. Bunların her birinin karekökünü alarak bir kenarını bulabiliriz. kırk dokuzun karekökü yedidir. yirmi beşin karekökünü aldığımızda beş, on altının karekökünü aldığımızda dört. Bir kenarları buldum arkadaşlar. Daha sonra çevrelerini bularak burada kullanılan toplam ip uzunluğunu bulacağım. Aynı şekilde şuna da bakalım. yüz yirmi bir on birin karesi, bir kenarımız on bir. yüz doksan altı on dördün karesi, bir kenarımız on dört. Şimdi karenin çevresi arkadaşlar dört kenar eşit olduğuna göre bir kenarla dördü çarparız. Bu arkadaşın çevresi yirmi sekiz. yedi çarpı dörtten. Bu beş çarpı dörtten yirmi arkadaşlar. Bu arkadaşımız da dört çarpı dörtten on altı santimetre olur. Buraya baktık arkadaşlar, dört on biri çarptık kırk dört. on dört ile dördü çarptığımızda elli altı bulunur. Bu iki arkadaşın toplamı yüzdür. yüz yirmi sekiz, yüz kırk sekiz, yüz elli sekiz, yüz altmış dört. Yani toplam ipimizin uzunluğu yüz altmış dörttür. Şimdi biz ilk etapta ne yaptık? Şöyle bir çember oluşturacağız. Yarıçapımız on. O zaman iki çarpı pi üç verilmiş arkadaşlar. Yarıçapımız da on. iki pi r'den yukarıda verilen kural unuttuysak da hatırlatıyor bize. Buradan altmış santimetrelik kısmını biz çember için harcadık. altmışı çıkaralım. yüz dört kalır. Şimdi bu yüz dördü de biz kare oluşturacağız. Karenin tüm kenarları eşit olduğu için dörde bölünüyor. dörde böldüğümüzde bir kenarımız yirmi altı olur arkadaşlar. Karenin bir kenarı yirmi altı ise alanı da nedir? Bunun karesi alınarak bulunur. Dolayısıyla iki, yirmi altının karesi de arkadaşlar altı yüz yetmiş altı bulunur. C seçeneği olur. Sorularımız.